Merhaba benim yaşı küçük, aklı büyük arkadaşım. Ben yazar Salim Koçak'ım. Bu kitabı eşim Sevinç Koçak'la birlikte yazdık. Atatürk'ün nasıl büyük insan olduğunu anlatıyoruz. Hem de sıkılmayasın diye öykü şeklinde anlatıyoruz. İnşallah gün gelir, sen de büyük bir insan olursun. Neden olmayasın? Bir zamanlar Atatürk de senin gibi bir çocuktu. Büyüdü, büyük insan oldu. Demek ki sen de olabilirsin. Şöyle bir düşün lütfen. Neden olmayasın? Unutmadan söyleyeyim. Görüş ve düşüncelerini aşağıdaki yorum bölümüne yazarsan beni sevindirmiş olursun. Hadi şimdi ilk bölümde kaldığımız yerden devam edelim öyleyse. Gün gelmiş, babası Ali Rıza Efendi'nin aylığı ailesini geçindirmeye yetmez olmuştu. Memurluktan ayrılarak ticarete atıldı. Kereste tüccarlığı yapmaya başladı. Sermayesi küçüktü ama kendine çok güvendiği için işini kısa zamanda büyütmüştü. Mustafa ise yeni okulundaki çalışkanlığı, zekası ve sergilediği sorumlu davranışlarla çoktan dikkat çekmeye başlamıştı bile. Çok mutluydu o nedenle. Ancak mutluluğu çok sürmedi. Çünkü babası hastalanmıştı. Kısa süre sonra da kaybetti babasını maalesef. Mustafa henüz yedi yaşındaydı o günlerde. Buna karşın üzüntüsünü belli etmemeye, hatta annesini teselli etmeye çalışıyordu. Ağlama anneciğim, ben büyük adam olacak, sana çok güzel günler yaşatacağım, diyordu. Bir gün kardeşiyle birlikte evlerinin önünde oynarlarken yaşlı bir adam yaklaştı yanlarına. Yavrum, sen Kırmızı Hafız Efendi'nin torunu musun diye sordu yaşlı adam. Mustafa merakla adama baktı. Dedemi tanıyor musunuz efendim? Yaşlı adamın gözleri dolu dolu oldu. İki kardeşin de başını sevip okşadı. Demek siz rahmetli Ali Rıza'nın çocuklarısınız ha? Dedi. Sizin dedenizle ben aynı köydeniz. Kocacık'ta elimizde doğdu babanız. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir adamdı. Bizleri hiç unutmaz, her zaman hatırımızı sorardı. Ardından bundan sonra evin küçük erkeği sensin dedi Mustafa'ya. Baban sık sık bir çocuğundan söz ederdi gururla. Demek ki o senmişsin. Senin okumanı çok isterdi. Mutlaka okumalısın evladım. Biliyorum küçük yaşında omuzlarına büyük bir sorumluluk yüklenmiş oldu ama sanıyorum ki sen hepsinin altından kalkarsın.
Mustafa çok duygulanmıştı. Okulu, ders çalışmayı zaten çok seviyordu ama içinden daha da çok çalışmaya söz verdi. Ama ailesi kendisinin katkısı olmadan nasıl geçinecekti? O zamanlar emeklilik maaşı diye bir şey de yoktu ki geçimlerini babasından kalan aylıkla sürdürebilsinler. İyi de küçücük bir çocuğun ailesine nasıl katkısı olabilirdi ki? Bunu düşünürken dayısı okulu bırakmasını ve ailecek kendi çiftliğine yerleşmelerini istedi. Kardeşi Zübeyde Hanım, "Ama ağabeyciğim, Mustafa'yı nasıl alırım okuldan?" diyerek itiraz etti ağabeyine. Biliyorsun babasının en büyük isteği okumasıydı. Tahminim Mustafa da bırakmak istemez okulunu. Nasıl isteriz bunu ondan? Sen ne diyorsun diyerek azarladı ağabeyi Zübeyde Hanım'ı. İki çocukla nasıl geçineceksiniz? Herkes okuyacak diye bir kural yok ya. İtiraz istemiyorum. Toparlanın, çiftliğe gidiyoruz. Konuşulanları öbür odadan duymuştu Mustafa. Küçük kalbi acıyla burkuldu. Ah, ne olurdu biraz daha büyük olsaydım. Hem çalışır hem okurdum diye geçirdi içinden. Gözü o kadar da yükseklerdeydi ki büyük adam olmayı daha o yaştayken kafasına koymuştu. Karar verdi. Konuşulanları duyduğunu belli etmeyecekti annesine. Yatağına uzandı, epeyce bir süre uyku girmedi gözüne. Ağlamaktan kızarmış gözlerle uyandı sabaha. Oğlunu o halde gören Zübeyde Hanım çok şaşırmış, endişelenmişti. "Oğlum ne oldu, neyin var senin?" dedi. "Endişelenme anneciğim, bir şeyim yok. Okuluma geç kalmayayım." Çantasını aldığı gibi okulun yolunu tuttu. Okuldan eve dönmüştü ki, bugün öğretmenim ve arkadaşlarımla vedalaştım dedi annesine. Sen ne diyorsun oğlum? Anneciğim sen de biliyorsun artık burada kalamayız diye sürdü, sürdürdü sözlerini. Dayımın çiftliğine gitmeliyiz. Ama üzülme, bundan sonra kendi kendimin öğretmeni olacağım. Daha da çok çalışacağım. Ve işte sonunda dayısının çiftliğindeydiler. Bir yandan dayısına yardım ediyor, bir yandan da hevesle kitap okumaya devam ediyordu. O kadar da çok seviyordu ki okumayı, gün gelecek, Cumhurbaşkanı olduğunda bir arkadaşına şöyle diyecekti. Ben çocukken iki kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer öyle bir alışkanlık edinmemiş olsaydım yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım.
Çiftlikte Çoban Ali adında biri çalışıyordu. Mustafa onun kızı Ayşe ile arkadaşlık ediyor, bilgisini paylaşıyordu. Yine bir gün öyle yapıyordu ki gülümseyerek, "Sen bana çok güzel şeyler öğretiyorsun. Hatta okuma yazmayı da öğrenmemi istiyorsun. Ama okuyup yazmak benim ne işime yarayacak ki?" dedi Ayşe. "Ben de tıpkı annem gibi evlenecek, çocuk sahibi olacak, ev işlerine bakacağım. Köy yerinde neye yarayacak okuma yazmayı bilmek?" Duyduklarına çok üzüldü Mustafa. Çünkü o yaşta bile biliyordu ki bilgili olmadan iyi bir anne olunamazdı. Bunları tek tek anlattı Ayşe'ye. Bazen canı öyle sıkılıyordu ki çok sevmesine karşın içinden kitap okumak bile gelmiyordu. Öyleyse buna bir çözüm bulmalıydı. Bunun üzerine hayaller kurmaya başladı. Örneğin kendini büyümüş hayal ediyor, hayalinde bir salon, bir salon dolusu insana Türk tarihi üzerine konferans veriyordu. Ama bilgisinin yetmediğini fark ediyor, mahcup oluyor, güç durumda kalıyor. Buna da uyandığında çok üzülüyordu. Ancak bu sayede içi daha fazla okuma, öğrenme isteğiyle doluyor, eline hemen yeni bir kitap alıyordu. Gözünü o kadar yükseklere dikmişti ki sanki büyük insan olmayı daha o yaşta aklına koymuş gibiydi. Kim bilir, belki de koymuştu. Değilse düşlediği gibi büyük bir insan olabilir miydi? Buna karşın yine de ne yapıp edip bir an önce yeni bir okula başlamak, diplomasını almak istiyordu. Ama çiftlikte kalmaya devam ederlerse okuyamayacak, yaşamı boyunca da mutsuz olacaktı. Neyse ki o gün tarlada çalışırken annesinin ünleyerek kendisine doğru koştuğunu gördü. "Oğlum Mustafa'm, sana bir müjdem var. Gözümüz aydın, gözümüz aydın. Çok yakında yeni bir okula kavuşuyorsun. Hem de Selanik'te." Mustafa kulaklarına inanamamıştı. Kekelemekten alamadı kendini. Yeni okul mu? Hem de Selanik'te ha, yaşasın. Teyzen seni bekliyor, onların yanına gideceksin. Sevinçle atıldı annesinin boynuna. Biliyordum, biliyordum anneciğim, bir çözüm bulacağınızı biliyordum. Artık tekrar Selanik'teydi. Ortaokula orada devam ediyordu. Derslerine yine çok çalışıyor, yine sınıf birincisi oluyordu ama gel gör ki bazı arkadaşları başarısını kıskanıyordu. Bir gün e, sınav oluyorlardı ki arkadaşlarından biri dayanamayarak kıskançlığını dışa vurdu. Ayağa kalkıp, "Öğretmenim," dedi, "Mustafa yanındaki arkadaşına kopya veriyor."
Öğretmen eline cetveli aldığı gibi öfkeyle ayağa fırladı. Mustafa ile arkadaşının yanına gidip avuçlarını açmalarını istedi. Senden bunu beklemezdim Mustafa dedi. Zaten dikkatimi çekiyordu. Hasan'ın yazdıkları senin yazdıklarının hemen hemen aynısı. Ne kadar ayıp. İkisinin de avucuna birer cetvelle vurdu. Bütün gözler onlara çevrilmiş, Mustafa'nın gözleri öfkeden çakmak çakmak olmuştu. Öğretmenim dedi ayağa kalkarak. Bizi dinlemeden vurdunuz ama. Çünkü o arkadaşım yalan söyledi. Bunları söyler söylemez çantasını topladığı gibi sınıfın şaşkın bakışları arasında kapıya yöneldi ve bir daha da bu okula gelmeyeceğim dediği gibi çıkıp gitti. Öğretmen arkasından baka kalmıştı. Mustafa, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Artık çok geçti. Mustafa eve vardığında öfkesinden tir tir titriyordu. Olup bitenleri duyan annesi de kalkıp geldi çiftlikten. Yavrum ne yaptın? Yoksa okumayacak mısın artık? Yoksa tüm emeklerimiz boşa mı gidecek? Baban hayatta olsaydı kim bilir ne kadar üzülürdü bu yaptığına. Annesinin ellerini ellerinin arasına aldı. Sakın üzülme anneciğim. Artık ben askeri okula gitmek istiyorum. Orada herkese iyi davranıyorlarmış. Kıyafetleri de çok güzelmiş. Zübeyde Hanım askeri okul lafını duyunca tedirgin oldu. Ama oğlum asker olmak tehlikeli. Ya seni de uzaklara gönderirlerse? Hiç düşünmeden keşke gönderseler sözcükleri döküldü Mustafa'nın dudaklarından. Vatanımızın her tarafı aynı benim için. Askeri rüştiye tam bana göre anneciğim. Oraya gitmek istiyorum. Ama oğlum, anneciğim ben askerliği çok seviyorum. Ülkemi de çok seviyorum. Gerek, gerekirse onun için savaşa gider canımı bile veririm. Canını mı verirsin? Evet. Allah korusun evladım. Mustafa sanki yetişkin bir insan olmuş da ülkesi için canını bile vermeye hazırmış gibi konuşuyordu. Annesi baktı ki çok kararlı, daha fazla ısrar etmedi. Madem ki bu kadar isteklisin asker olmaya, öyleyse dilerim her şey istediğin gibi olur evladım. İnşallah büyük bir asker olur, ülkene büyük hizmetler yaparsın.
Zübeyde Hanım'ın gözlerinden yaş aktı. Mutluluğun gözyaşlarıydı bunlar. Duygulanmış, oğlunun sandığından daha yürekli olduğunu görerek gurur duymuştu. Mustafa askeri okula başladığında on iki yaşındaydı. Selanik Askeri Okulu onun için sanki ikinci bir ana kucağı olmuştu. Öğretmenleri, arkadaşları, komutanları ve çalışanlarıyla büyük bir aile gibiydiler. Çalışkanlığı, saygılı ve sorumlu davranışları ve yaratıcı zekasıyla herkesin dikkatini çekiyordu Mustafa. Bir gün sorulan bir soruya verdiği yanıtla bütün arkadaşlarını şaşırtınca matematik öğretmeni Mustafa dedi. Sen daha bu yaşta kemale ermiş, yani olgunlaşmış bir çocuksun. Onun için senin adına Kemal adını da ekleyelim. Bundan böyle senin adın Mustafa Kemal olsun. Artık adı Mustafa Kemal'di. Aradan üç yıl geçmiş, diplomasını alma zamanı gelmişti. Öğretmenlerinden biri Manastır'daki askeri liseye devam etmesi tavsiyesinde bulununca, efendim dedi, ben İstanbul'daki Kuleli Askeri Lisesi'ne gitmeyi düşünüyordum. Ama madem ki siz öyle istiyorsunuz, ben de oraya giderim. Böylece Manastır'daki askeri liseye başlamış oldu. Dersleri yeni okulunda da çok iyiydi. En, en çok da tarih dersini seviyordu. Daha sonraki yıllarda kitaplığındaki kitapların çoğu tarih üzerine olacaktı. Fakat bir ara kitap okuması seyrekleşmişti. Üstelik buna bir de mazeret uydurmuştu. O da ev ödevlerinin çokluğundan zaman bulamamaktı. Ama bazı arkadaşları ondan fazla okuyordu. Onlar nasıl zaman buluyorlardı? Bunu düşününce bir daha da hiçbir mazerete sığınmayacağına söz verdi kendi kendine. Başarının en büyük düşmanının mazeret olduğunu anlamıştı çünkü. Tekrar hız verdi kitap okumaya. Hatta okumakla yetinmeyerek ülkem için ne yapabilirim diye sormaya bile başladı kendine. Nitekim bin sekiz yüz doksan yedi yılında başlayan Osmanlı-Yunan Savaşı'na gönüllü olarak katılmak istedi. Ancak o sırada henüz on altı yaşındaydı. Yani henüz askerlik yapma yaşına gelmemişti. O nedenle kabul edilmedi askerliğe. Günleri işte böyle güzel duygular içinde geçerken İstanbul'daki Mektebi Harbiye-i Şahane'ye, bugünkü adıyla Harp Okulu'na yazıldı.
Artık öğrenci değil, bir subay adayıydı Mustafa Kemal. Bu arada bazı arkadaşlarıyla birlikte gazetede çıkarıyor, orada yazılar yazıyor, dahası siyasi toplantılara bile katılıyordu. Ve işte okulunu bitirmiş, teğmen olmuştu. yirmi bir yaşındaydı. Bilgili, kültürlü, yürekli, ülkesinin yardımına koşmaya hazır, parlak zekalı bir Türk subayıydı artık. Vatanı için canını bile seve seve feda etmeye hazırdı. Ama bununla yetinmeyi düşünmüyordu Teğmen Mustafa Kemal. Hızla yükselip ülkesinin kaderine el koyabilmek için kurmay subayda olmak istiyordu. Bunun üzerine o zamanki adı Erkan-ı Harbiye Mektebi olan Harp Akademisi'ne girdi. Orayı da yüksek notlarla bitirdi. Kurmay yüzbaşı olmuştu. Yaşı henüz yirmi altıydı. Ve artık sıkı bir devrimciydi de. Padişahı sık sık eleştiriyor, tahtından bir an önce indirilmesi için elinden geleni yapıyordu. Ancak tutuklanmaktan kurtulamadı. Sorgulanırken şöyle dedi: Ben vatanıma zarar ver- verecek hiçbir eylemde bulunmadım. Hiçbir zamanda bulunmam. Ne yaptıysam ülkem için yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Özellikle böyle durumlarda cesareti daha da artıyor, sesini daha da yükseltiyordu. Çıkarıldığı mahkemede öyle başarılı bir savunma yaptı ki serbest bırakmak zorunda kaldılar. Serbest bırakmışlardı ama İstanbul'da kalmasını tehlikeli görüp Suriye'ye gönderdiler. Oradaki isyanın bastırılmasında görev aldı. İstanbul'a döner dönmez tekrar kolları sıvadığı gibi arkadaşlarıyla birlikte bir dernek kurdu. Adı Vatan ve Hürriyet'ti bu derneğin. Adından da anlaşılacağı gibi vatan ve özgürlük için mücadele edecekti. Vatan ve Hürriyet Derneği bir süre sonra İttihat ve Terakki Derneği'ne katıldı. Üyelerinin hepsi de vatanları için canlarını seve seve vermeye and içmiş insanlardan oluşuyordu. Onlardan biri de artık kurmay yüzbaşı olan Mustafa Kemal'di. Tüm fikir, ideal ve eylemleriyle devrimci olan Mustafa Kemal. Devamı üç nolu videomuzda.